Arkadaşlar bugün sizlerle Survival oynuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Ama herkes ayrı kasılıyor ve ikide bir savaşacağız.
Evet. Arkadaşlar ben çalışacağım. Onu da ben kazıyım. Onu da ben kazıyım.
Hayır, ağaç falan bul bana.
Ya bana ne ya? He. Nasıl kazacağım? He.
El diye bir şey var.
Nerede?
Hemen kasılıp Kadir'e dalacağım.
Daralmasın.
Dalarım.
Ya da ama benim şeyim yok ama.
Amacımız öyle. Dedik ya. Sen de saldır.
Ya. Ben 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 benim şeyim yok.
Elinle vur.
Ev var. He. Bu var. Lan tohumla mı savaşayım? Tohumla mı savaşacağım? Lan tohumla mı?
Kaç kaç kaç.
Tohumla mı savaşayım? Tohumla mı savaşayım? Nerede? Ya. Tohumla mı savaşayım?
Of gitti. Kelle avcısı.
Ne ya, benim hiçbir şeyim yok.
Şuraya nereye gidiyor ya?
Ne?
Şuraya. Şuraya.
Nere?
Şura şura.
Nere?
Gel şuraya gidelim. Şuraya gidelim şuraya.
Nere?
Şuraya. Ben bunları alıyorum.
Denizin
Bunlar lazım.
nere? Denizin oldu oraya.
Şu taraf.
Ya orada hiçbir şey olmaz ya. Oradaki tahtayı bana ver. Oradaki tahtayı bana ver.
Onu bırak öyle, o büyür. Daha çok.
Orada ağaç var mı?
Şimdi ben az toprak kazacağım.
Hı. Ne yapacağım?
Taş eşyalar yapacağım.
Üç tane. Bak bir, iki, üç. Üstünü kapatacağım.
Ben oradan çıkamayacağım. Enayi.
Nasıl? Lan yanlışlıkla senin olduğun yeri açtım.
Ve son bir blok daha kırdım mı? Her şey bitti. Buradan çıktığım anda ilk işim seni öldüreceğim.
Lan!
Ne alaka lan o?
Bir gelsene.
Lan. Heh, crafting. Bir tane balta alalım elimize. Sen de buraya düşeceksin. Olsun.
Aha, yukarı bakıyorum.
Gel bakalım.
Gel. Ay.
Aa, ada var orada.
Hiç tatlı yok.
Aa, sen oradasın. Bunları da öldüreceğim.
Hani adam, hani adam. Adam neredesin? Hani adam?
What?
Hani adam?
Başka bir mod kuralım. Burası hiç iyi değil.
Evet ya, hiç falan yok ya. Değil mi?
Survival. Of, doğdum.
Oha.
Of, F. F beş düştü.
Orayı bana ver. Orayı bana bırak.
Bu ağaç benim.
Geçti. Oy. Lan.
Seni kırdığın ağaç değil. Şu an birbirimizle savaşmayacağız.
Kırdım.
Herkes kendine ayrı ev yapacak.
Savaşacağız ev falan yapmıyoruz. Aa, yatak gemi tekip alacağız.
Aa doğru. Dur bir game moda girip hemen yatak alalım.
Bir de çalışma masası.
Ne?
Çalışma masası.
Ne?
Çalışma masası.
Hayır.
İnşaat, evet inşaat. Sandık.
Hayır, sandıkta yok.
Niye?
İşte.
Var mı? Burada mı?
Dur bir. Orada bir tane tuş vardı. Ona basınca ne oluyor?
Olacak.
Game modda. Sen şu an gir.
Bir tane sadece yatak. Sadece yatak.
Sadece yatak. Al.
Yatak.
Envanterini.
Çıkıyorum.
Bir tane de demir balta al. Bir de kazma. Tamamdır. Bitti.
Dur almadım. Ya almadım hiçbir şey.
Almadım mı? Ya yürü git, envanterine bakayım.
Evet. Bak. Yapacaksın şimdi.
Tamam. Şunları da al. Hadi.
Elbise.
Ben bir tane de kürek alabilir miyim? Bir tane de kürek aldım. Kürek al. Kürek aldın mı? Ben kürek aldım. Ben bir tane de kürek aldım.
Of, oyun kastı sen girin. Hemen.
Ben kürek. Kürek! Kürek! Ben kürek aldım. Sen niye kürek almadın? Kürek mi almadın sen?
Ben kürekten daha değerli bir şey aldım.
Ne? Ne bakayım? Ya! Elmas ben istiyordum.
Elmas mı ki mal? Neye benziyor?
Elmas.
Yo.
Elmas bak.
Mal demir bloğu.
Yo.
Demir bloğu.
Elmas mı?
Mal, ben oyunun ayarlarını değiştirdim.
Oyun bloğu mu aldın?
Hı, o demir.
Yo, oyun bloğu.
Ben oyunun ayarlarını değiştirdim.
Oyunları değişti.
Hani oradan şeye bastım ya, oyunun ayarları değişti.
Ne? He, değiş.
Zombi.
Hayır. Kal. Kal. Bana bu kadar yeter.
Nerede lan bu?
Uf uf arkadaşlar of.
Hayır. Dur. Bu zombi köylüyse.
Hı? Neredesin?
Köy!
Ne? Lan neredesin sen?
Dağın oradayım. Bak ismini gör.
Ya git bana.
Oradaki, oradaki köy artık bizim. Bağırma lan.
Ben çıldırdım ki.
Anın.
Orası benim evim olsun bir tane.
Oradaki evlerin hepsi bizim. Kuş kuş kuş.
Demirle benim. Demirle benim.
Demirci evi benim.
Ya benim.
Hayır, öldürürüm seni.
Bana ne, ilk önce ben dedim. İlk önce ben dedim.
Hayır.
Ben.
Köy ben buldum. Kapatıyorum onu.
Ben değil demirci evini ben dedim.
İlk önce giden demirci evinin sahibi oldu. Yuhu, ben oldum.
Ya benim ne ama ben de dedim ya.
Buradaki evler hepimizin mal zaten.
Bana ne, ben demirci evini.
Aa, set. Bunlar kalabilir.
Ya bunlar ne ya? Ben seni izliyordum ya.
Bunlar. Elma, elma.
Bunu nereye ekebiliriz?
Ne?
Bu nereden çıktı?
Ne?
Bu.
Ne? Ne?
Şu ya ağaç fidanı nereden çıktı?
Hani?
Yuhu artık bir bokum var. Anan!
<laughs>
Üf, ben bu kulenin sahibiyim.
Ben sahibiyim.
Buradaki evler hepimizin.
Oha! Bu ne?
Ben şimdilik kulede kalacağım.
Ben kalacağım. Dur eşya falan alalım, kuleye koy. Dur.
Burada iki, ta iki katlı evler var ha. Anam! Aha altıma blok koyabilirdim.
Ben de ben demirci evin bütün eşyalarını alıyorum.
Lan mal mısın? Ne istiyorsun evden?
Alalım. Şey koyalım. Bir şey.
Efekt veriyor.
Her neydi? Bir şey diyeceğim.
Ananı. Öleceğim öleceğim.
Kule? Kule nerede kule?
Kule şu an ben kuledeyim.
Kule nerede? Lan kule nerede?
Hop. Senin evinin çatısına çıktım.
Kule nerede kule?
Yukarı bak.
Nerede?
Burada. Yukarı bak.
Bakıyorum.
Yukarı bak.
Bakıyorum.
Demirci evinin oraya gel.
Demirci.
Ananı. Öleceğim. Bana acil ekmek lazım. Ek
Demirci evin oraya.
Adamı ehmeğini aldım.
Adamın akmağını. Ha gördüm. Adamın akmağını al, ekmeği. Ben bunları kıracağım.
Ne havuç? Havuç yemezler köylü ya. Köylü havuç yemez ben. Havuçları alayım.
Nasıl? Şunları al.
Canım da olsun az.
E, hacem şunları.
Sıçtım.
Ek, ek, ek.
Ah, ölüyordum.
Bana sakın vurma.
Şimdi ben şu evlerden birini alacağım. Şunu alıyorum ben.
Ne? Ben demirci.
Şu ev iki katlı. Bu ev iki katlı bak. Bu ev. Nereden biliyorum? Değilmiş.
Ben kuleyi alacağım. Kuleyi alacağım ben.
Hangi ev iki katlıydı ya? Ben kuleyi almayacağım. Ben demirci evini alacağım.
Ya, ama eşyalar bende ki.
Yok ben bu demirci evin yanındakini alacağım.
Orası benim.
Kuleyi diyorsun mal sen.
Ha, kuleyi.
Ben kuleyi almayacağım. Ben kulenin içinden yatağımı alayım.
Diyor.
Kulenin içinde benim yatağım var mal.
Aa!
Ne oldu?
Benim o yatak. Köylünün o yatak.
Yok benim.
Köylünün.
Ben evimi buraya getiriyorum.
Aa, kuleye geldim.
E bu evin girişi nerede?
Ne? Kule.
Anam.
Kule. Aha. Senin elini. Neredeydi? Demirci eviydi değil mi? Nere? Neresiydi demirci evinin üstüne?
He sen oradan geçebiliyorsun. Ben yol yaptım.
Yo, ben orada değilim.
Sen demirci evinin üstündesin şu an.
Yo.
Evet oradasın.
Evet, demirci evinin üstündeyim. Ekma yapacağım. Ekma.
Akmak.
Ekma.
Aa bizim daha yeni fark ediyorum.
Yaptım ekma. Ne?
Bizim meşalemiz yok. Oh, hosur hosur osuruyor.
Kim osuruyor? Niye osuruyor?
Yalnız köy bok gibi bir yerdeymiş.
Oy, öldüm lan.
Ah. Ölüyordum ben.
Evet, ben de ölüyorum. Çoktan öldüm. Çoktan öldüm bile. Kule benim evim, istediğim gibi misafir olabilirim.
Kime?
Sana.
Oğlum buradaki bütün evler bizim. Köy bizim.
Ama misafir olabiliriz.
Köy bizim oğlum. Oha! Şu tarlaya bak, çok güzel.
Evet, benim orası.
Heh, şu ev, şu ev.
Hangi?
Şu ev diyorum ya.
Bu mu? Lan buraya kıra, buraya
Bak buranın çatısı kapalı. Değil ya.
kap kapalı da eşya yok.
Değil değil.
Eşya yok değil mi?
Atladım. Şuranın kapısını kapatalım.
Köylüler sonra bizi yakalamaz.
Köylü yok ki.
Var. Atlama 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 atlama.
Zaten atlamayacağım.
Ben gizli geçit yapacağım.
Dan Megan.
Camı kırıyorum.
La Megan. Megan Megan.
Çok güzel yapmışlar ha köylüler.
Köylü mü yapmış buraya oğlum?
Evet. Kim yaptı?
Kesin köylü yaptı var ya.
Kim yaptı?
Yalnız burada hiç köylü yok ya. Game mode'a geçip köylü mü koysak?
Yok.
Oğlum köylüsüz olmuyor ki.
Ya bana ne? İstemiyorum ben köylü.
Ben koymak istiyorum. Mod benim oğlum.
Benimki de var.
Kim o?
Ben.
Neyle yandın?
Ateş.
İşte köylüleri sevmezsen köylüler sana nalet getirir. Bravo, öldün.
Gene aynı yer.
Yakın orası.
Gene aynı yerde doğdum. Neredeydi orası?
Şuraya doğru git. Orada dağ var, dağın arkasında.
Yeter.
Hayır, bana ne?
Sen götür.
Bana ne?
Sadece yerini göster.
Dağın arkasında. Şuradan git.
Burada da değil mi?
Hı? Orada arkada. Dağın arkasında. Şunu alalım. Böyle buraya koyalım.
Ya arkada nerede? Ha orada gördüm.
Şöyle
Tam yanında.
gece olacak, koş bence.
Sen öl.
Öleyim mi? Ben niye öleyim lan? Ben yat yatamıyorum.
Gece.
Değil.
Gündüz. Gece.
Yatamıyorum.
Gece.
Gece gündüz gece.
Gece gündüz.
Olamazım oğlum agalar.
Gece.
Aa, burada yanlış var bak.
Ne?
Bak yanlış.
Ne yapmış?
Yanlış yanlış.
Ne?
Ben yat.
Ben de tam oyuna çıkıyorum sana.
Hayır.
Nasıl gideceğim? Tam geliyorum geliyorum.
Çık, çık oğlum. Ya evine gir ya çık.
Hmm. Nerede yatacağım? Yatak.
Evinde.
E, yatak yok.
Evine koymadın mı?
Yok. Yok bile yatak.
Senin yatağın yok.
Yok. Yok.
Git bak bakayım yatağın var mı?
Yok yok. Kule benim evim.
Şuraya.
Kule benim evim. Kuleye bak demircinin.
Oyundan çık.
Niye?
Çabuk oyundan çık. Etrafta bir sürü yaratık var.
Şey yap. He. Gemutayır. Yatak yok. Aa zaten benim yatağım var ki. Almıştık ya. Uy. Al! Aslan suratımı niye kapat? Benim eşyalarım orada mı? Görüyor musun eşyalarımı? Eşya eşya.
Ee, sana bir, bir kötü haberim.
Ne?
İyiden mi başlayayım, kötüden mi?
İyi de.
Gider.
İyi haber evin duruyor. Kötü haber eşyaların kaybolmuş. Eşyaların hepsi yani. Eşyalarını buldun mu?
Evet.
Neredeymiş?
Benim olduğum yer.
Kılar, kılar.
Hello. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldi. Benim.